Beklendiğimizi bilmek gayretimizi artırıyor. Her yıl olduğu gibi bu yıl da yürek coğrafyamızın farklı bölgelerine kurbanlarımızla birlikte gidiyoruz. Yardımeli Derneği olarak ülkemizde ve yurt dışında yirmi bir farklı bölgedeki temsilci ve ekipleriyle bu bayramda en ücra yerlerde yardıma muhtaç insanların ve yetim ailelerin gönül kapılarını çalarak onlara takdim edeceği kurban payları ile muhabbet ve hayır köprüleri kurulmasına vesile olacaktır. iki bin yirmi bir yılı böyle geçmişti.
Kosova Prizren'de kurban kesimini devam ediyoruz. Ee, Yardımeli Derneği'nden vekalet alarak e, kasap kardeşimize vekaleti veriyoruz. Ve e, hissedarları okuyorum şu an. Kahraman ailesi, Remziye Karataş, Aysel Yücel, Murat Tunç, Şükrü Özkan, Feyyaz Yücel, Recep Bağlan. Kabul ediyor musunuz?
Mesetunda zene muy baluke pre, Mesetunda zene muy baluke pre, Me una zene tende trenda firme ye, Me una zene tende trenda firme ye. Ya na na, ya na ne, ya na na, mo de keçene, ya na na, ya na ne, ya na na, mo de keçene. Umedorene tende muy baluke pre, Dora mondo do zene trenda firme ye, Mesetunda do zene muy baluke pre, Me una zene tende trenda firme ye. Ya na na, ya na ne, ya na na, mo de keçene, ya na na, ya na ne, ya na na, mo de keçene, ya na na, Yarnane, yarnana mode keçene, yarnana, yarnane, yarnana mode keçene, yarnana, yarnane, yarnana mode keçene, yarnana, yarnane, yarnana mode keçene.